Şimdi Spring Boot ile yeni bir projeye başlayacağız. Projemiz çok basit olacak. Tek POJO class'ı olacak. Bu sefer projenin README dosyasını nasıl oluşturuyoruzdan başlıyoruz. Daha sonra projeyi tek tek yazacağız. Öncelikle bir Spring Initializer'dan bir projemizi oluşturalım. Daha sonra ChatGPT yardımıyla README dosyamızı oluşturacağız. Buradan Maven'ı seçiyoruz. Java Maven. Şu sürümüyle devam edeceğiz. Buraya projemizin, burası şirket adı oluyor. Buraya bizim grubun adını yazacağım. Ve burası isim olacak. Projemiz film uygulaması olduğu için Spring direkt film app yapıyorum. Açıklamasına da Spring Boot Film App yapıyorum. Java'nın 11 sürümünü seçeceğiz. JDK. Şimdi dependency'leri ekleyelim. Buradan öncelikle Spring Web'i ekleyeceğiz. Lombok ekleyeceğiz. Data JPA Validation için bunu ekledik. PostgreSQL ekleyelim. Onu kullanacağız. Driver'ı. Spring DevTools'u ekleyelim. Ve son olarak da Spring Boot Actuator'ı ekleyeceğiz. Tamam. 2, 4, 6, 7. Tamam. Bunu oluşturduktan sonra generate diyoruz ve indirmiş oluyor. Hemen onu indirdiğimiz yeri bulayım. İndirdiğimiz yeri ayarlıyorum. Tamamdır. Şimdi bunu bir klasörde ayarladım ve çağıracağım. Çalıştıracağım. Şimdi projeyi açalım. Buraya tıkladım. Open dedim. Film app burada. Tıkladım. Aç dedim ve güven diyorum. Bu pencerede açsın. Proje açılmış oldu. Şimdi projeyi önce şunu yan tarafa bir taşıyalım.
Şuraya gelelim. Ne yaptık? Burada ben ChatGPT'den yardım istedim. Dedim ki Spring Boot ile basit bir uygulama yapmak istiyorum. Tek POJO class'ı olacak ve hiçbir tabloyla bağlantılı olmayacak. Yani tek tablolu olacak. Başlangıç seviyesi olacak. Bunu Spring Boot'u öğrenmek amacıyla yapacağım. Senden istediğim şey ise bana bunun README dosyasını hazırlamak. İçerisinde class isimleri, değişken isimleri, metot isimleri, POJO class'ında hangi nitelik, DB'ye hangi özellikle kaydolacak gibi bilgilerin yer almasını istiyorum. Projemiz bir film projesi olacak. Film adı, yapım yılı, IMDb puanı, yapımcısı, türü gibi bilgiler olacak. CRUD işlemleri yapmayı da eklemelisin. Bu bilgiler doğrultusunda güzel ve detaylı bir dokümantasyon hazırlamanı istiyorum. Kodları yazmanı istemiyorum. Markdown formatında yapmam gerekenleri yazmanı istiyorum diye yazdım ve bana bilgileri verdi. Şimdi bu bilgiler doğrultusunda şey yapacağız. Projemizi yapacağız. Tabii önce şunu sola yapıştırayım. Şimdi <clears throat> projemizi buraya çektik. Şuraya sağ tıkladım. File dedim. Ana dizine sağ tıkladım. File dedim. Ve adına readme yazıyorum. Nokta md Markdown formatında. Bunun içine yazacağız şimdi. Şu ortadakine basıyorum. Hem ön izleme hem kod yazma bölümü. Önce isim yazacağız. İsim için başlık atıyoruz. Şurayı biraz büyüteyim. Başlık için tek kare kullandım. Büyük başlık. Şöyle yazacağım. Spring Boot Film Projesi. Tamam. Şimdi bunun açıklaması olacak. Açıklama için şurayı alıyorum. Tabii okudum ben bunu. O yüzden direkt bakmadan aldım ve bunun içerisinden silmek istediğim bir yer var. Spring Boot kullanarak basit bir film bilgisi yönetim uygulamasını oluşturmayı amaçlamaktadır. Proje tek bir POJO sınıfı içerir. Şuraya nokta koyacağım. Şuradan buraya kadar kısmını siliyoruz. Tamam. Açıklamasını aldık. Şimdi önce projenin başlığını koyduk. Açıklamasını koyduk. Gerekliliklerini koyalım. O da şu olacak. Bunun ekran görüntüsünü alıyoruz. Sağ tıkladım. Ekran görüntüsü al. Tüm sayfayı al. Kopyala. Şimdi bunu yana yapıştırabilirim tekrardan. Kopyaladığım şeyi şu ana dizine yapıştırıyorum.
Yapıştı mı? Evet, burada. Adını da refactor yapalım. Adını da Spring alt init yaptım. Adını değiştirdim, koydum. Şimdi readme ile aynı dizinde. Bunu buraya çekeceğiz. Önce buna bir isim verelim. Bağımlılıklar diyelim. İki tane kare işareti koyuyorum. Bu H2 alt başlık gibi bir şey. Yani bir küçük başlık. Alt başlık değil de. Buna da diyelim ki bağımlılıklar. Ve altına resmi çekeceğiz. Resmi çekmek için Markdown formatında köşeli parantez artı normal parantez yapıyorum. Şimdi köşeli parantez bölümüne şey yazacağız. Açıklamasını yazacağız. Buraya da linkini yazacağız. Açıklama, şunu açalım. Açıklama direkt şey yazacağım. Spring alt init yazdım. Buraya da Spring init yazınca direkt çıktı. Bunu aldım. Şimdi buna ne eksik? Bu şu an link oldu. Bunu resme çevirmek için ünlem işareti koydum ve resim oldu. Bağımlılıklar burada. Şimdi bundan sonra şuraya dönüyoruz. Burada bilgileri var şeyin. Class bilgileri. Bunlarla başlayalım. Film sınıfı diyelim. İki kare yazacağım. Film sınıfı. Diğerlerini de oluşturalım. Film servis. Böyle yapalım. Direkt şuradan kopyalayacağım. Film controller. Film repository olacak. Başka ne olacak? API endpointlerimiz olacak. Bunlar başlıkları atıyorum. Altlarını dolduracağım. Örnek JSON formatı demiş. Şunu da alıp direkt alta yapıştırayım. Backtick kullanarak. 3 tane backtick kullandım. Enter'a bastım. Şuna gerek yok. Buraya yapıştırdım kodu ve kod şeklinde geldi bu da buraya. Tamam. Devam edelim. Film sınıfına gelelim. Film sınıfı için şu açıklamayı alabiliriz direkt altına.
Ve özelliklerini yapalım. Özellikleri dediğimiz ne? Şunlar. Hemen alalım onları. Önce şöyle yapıyorum. Yıldız. Şöyle biraz boşluğa ihtiyacım var. Yıldız dedim. Backtick koydum. Bir tane. ID dedim. ID'ye ihtiyacımız var. Ben bunu biraz Ctrl D yapayım. Film adı, yılı, işte rating puanı, yapımcısı ve türü. Şimdi şunu biraz şöyle çekelim. ID'si ne olacak? Long tipinde olacak. Bu yıldız kalın yazmayı sağlıyor bu arada. Ve iki nokta koyalım. İki noktasını da koyalım. Tamam. Film adını string yapacağız. Yılını da string yapabiliriz. Bunu double yapalım. Burası da string olsun. Şurayı kopyalayalım. Bunu da string yapıyoruz. Bu ID'si için ne diyoruz? Long tipinde, türünde filmin benzersiz ID'si. Tamam. Burası filmin adı. Şöyle yapalım. Filmin leri kopyalayayım. Burayı büyütüyorum. Filmin adı. Burası filmin bunları büyük harfle yazmak istiyorum. Yapım yılı. Filmin IMDb puanı. Yapımcısı ve türü. Tamam. Burası tamam. Film servise gelelim.
Nerede film servis? Burada. CRUD operasyonları sınıfıdır. Alabiliriz direkt. Yapıştırdım. Geçtim. Controller bölümünü yapalım. Onu da alıyorum. Bu şekilde controller bölümünün de bilgisini yaptık. Repository olacak şurası. Repository için açıklamayı aşağıda istedim. Tekrardan şunu yazdı ve bunu kullanacağız. Bu da bizim film repository hakkında bilgisi. Tamam. Endpoint kısmını yazacağız. Endpointlerimizi de hazırlamış. Bunları direkt alıp kullanabiliriz. Şunu kopyaladım. Şurayı biraz küçülteceğim. Şimdi bunları toplu düzenleme yapalım. Öncelikle şu boşlukları siliyoruz. Tire koydum. Yıldız da olur. Bu sefer tire koyalım. Yukarıda yıldız koymuştuk. Aynı işlemi yaptığını görmek maksat olsun. Tire koyduk. Yine nokta oldu yukarıdaki gibi. Sonra şu boşlukları bir silip buraya da tire koyarsak şu şekilde oluyor. Bu da alt liste elemanı olmuş oluyor. Aynı şekilde yapıyoruz. Şimdi bunlar da tamam olmuş oldu. Endpoint'ler film getirecek get metodu, endpoint'i de films olacak. Films ID verdiğimiz zaman, get'i kullandığımız zaman filmin detaylarını getirir. Film eklemeyi post ile yapıyoruz burada. Ve put ile güncelleme, son olarak da delete ile silme işlemi. Readme dosyamız hazır şu anda. Şurayla işimiz bitti. Kapatıyorum bunu. Tam ekran yapacağım. Readme'nin son hali bu şekilde olmuş oldu. Şimdi bizim burada yapmamız gereken SRC'nin altında, main'in altında buraya bir package'larımızı oluşturmakla başlayalım. Sağ tıkladım, New Package dedim. Önce controller yazalım. Controller, domain, exception'lar için bir package'ımız olsun.
Sonra ne kaldı? Repository'miz var. Servisimiz eksik. Sanırım tamam gibi. Hemen şunların içine de dosyalarımızı oluşturalım. Bu film servis. Buna film repository vereceğiz. Exception dursun. Burası POJO class'ımız film. Burası da film controller. Yok. Film controller. Tamam. Şimdi bizim şey yapmamız lazım. POJO class'tan başlamamız lazım. Şunları kapatıyorum. Burayı da kapatabiliriz. Şunu sağa çektim. POJO class özellikleri burada. Hemen başlayalım. Öncelikle bunun bir entity class olduğunu söyleyeceğiz. Entity class olduğunu belirttik. Diğer özelliklerini biraz sonra vereceğiz. Önce şu şeylerini yazalım. Private long ID. Sağdan bakıp görüyorum. Long tipinde ID. Sonra private string. Bunu bir Ctrl D yapayım birkaç kez. Film adı, yapım yılı, bu şeyi double olacakmış. Ve yapımcısı, son olarak da türü. Bunlar aralarında boşluk bırakalım. Da tamam. Şimdi bizim bunlar için getter setter yapmamız gerekiyor. Normalde sağ tık getter setter yapıyorduk ama burada bir kolaylığımız var. Öyle yapmayacağız. Buraya getter yazdığım zaman Lombok sayesinde getter'ları oluşturmuş olduk. Aynı zamanda setter yapıyorum <clears throat> ve setter'lar da oluşuyor. Şimdi constructor'a ihtiyacımız var. Parametresiz constructor için buraya add dedim. No args constructor yine Lombok bize oluşturdu. Ve parametrelisini oluşturacağımız zaman da all dedim. Args constructor. Bunu da oluşturdu. Şu an constructor'lar, getter setter'lar tamam. Şimdi şunlara gelelim özellik vermeye. Bu ID olduğunu belirtiyoruz şu şekilde.
Sonra buna bir kendiliğinden ID'sinin oluşması için biz oluşturmayacağız. O yüzden generated value yapıyorum. Stratejide generation type'ını identity yaptık. Şimdi biz getter setter oluşturduk da setter'da ID gözüküyor. ID'yi setter'ın yapmasını istemiyoruz otomatik oluşacağı için. Bunu ayrı tutmak için buraya at dedim, setter dedim. Parantez içerisinde access level none dediğimiz zaman bunu ayrı tutmuş olduk. Şimdi şuralarla devam edelim. Film adı hem boş olamaz hem de null olamaz. O yüzden ikisinin özelliğini taşıyan not blank yapıyorum. Not blank olduğunda da bir mesaj dönelim. Eğer blank ya da boş yazılmaya çalışırsa film adı boş olamaz diyelim. Ünlem koyduk. Size verelim. At dedim, size. Minimum film adı ne olur? Minimum 2 karakter olsun. Max dedik 50. Bir de mesaj bırakalım buraya. Mesaj dedim. Şimdi kullanıcı girdi. Film adı. Kullanıcının girdiği film adını alıyoruz kullanıcıdan. Tek tırnak içerisinde dolar yaptım. Süslü parantez açtım, kapadım. Kullanıcıdan aldığımız film bilgisini buraya yazdırmak için validated value yazıyoruz. Kullanıcıdan aldık. İşte mesela AS yazdı. Film adı AS. Şu an öyle yazıyor. Film adı AS. Şuradaki minimum bilgisini alıyoruz. Süslü parantez içerisinde. İşte 2 ve max bilgisini alıyoruz. 50 arasında olmalı. Arasında olmalı. Film adı AS 2 ve 50 arasında olmalı diye bir dönüş yapacak, çıktı verecek bize. Bir de veri tabanından buna bir önlem alalım. Veri tabanı oluştururken column bilgisine nullable false yapıyorum. Böylece boş geçilemeyeceğini anlıyor. Ve uzunlukta en fazla 50 olduğunu söyledik. Burası tamam. Şimdi şunu kopyalayalım. Yıl kısmına verelim. Buraya da diyeceğiz ki film yılı boş olamaz. Bunu şeye de çevirebiliriz. Şimdi burası yıl 4 karakter olacak. Buraya bir to do bırakacağım. 4 karakter ayarı diyelim.
Ve buraya şey koyalım. JSON formatı koyalım. JSON format ile zamanı formatlıyorduk ama bu bir string olduğu için string'i formatlayabilir miyiz? Ona bakalım. Yoksa bunu da date tipine alabiliriz. Şimdi buna shape dedim. JSON formatının string olacağını söyleyeceğiz. JSON.shape.string dedik. Ve tipi de, yani pattern'i, bu da tipi oluyor. Yıl şeklinde olacak. 4 haneli. Bu kısmı bakacağız. Burayı düzeltebiliriz bir sonraki derste. Burası boş olabilir. Henüz puanı verilmemiş olabilir. Ona bir özellik yazmıyorum. Şuraya gelelim. Şunu aynen alalım. Hem buna koyayım hem de şuna koyayım. Buna diyelim ki <clears throat> film yapımcısı boş olamaz diyelim. Yapımcısı 20 karakter olsun maksimum. Şuraya da 20 diyelim. Daha fazla uzun isim olamaz herhalde. Film adına da 25 diyelim. Belki daha uzun isimler vardır. Film türüne 25 dedik. Ve buraya film türü boş olamaz. Film türü dedik. Film yapımcısı, film yılı. Tamam. Bu bilgiler tamam. Şimdi bunu bir test edelim şeyde. Şurada çağırıp çağıramadığımızı görelim. Getter, setter oluşmuş mu görmüş olacağız hem de. Hemen bir obje oluşturuyorum film türünde. Film dedim. Adına da film diyorum. Eşittir new film. Şimdi film nokta get dediğim zaman ID'si dahil hepsi geliyor. Set dediğimiz zaman ID'si yok. Çünkü ne yaptık? Biz burada setter'ını iptal ettik. Otomatik oluşacağı için. Bu da çalıştığına göre bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonrakinde önce şurayı yaparız. Daha sonra da diğer alanları yapmaya devam ederiz.